Pavyon güzeli Belkıs. Harikaydın gene o gece.
Bunu bana neden yapıyorsun? Neden getirdin onu buraya?
Muazzez'in karşısına çıkmışsın. Neden bundan benim haberim yok?
Gerek görmedim. Seninle bir alakası yoktu.
Bana bak. Sakın benim arkamdan iş çevirmeye kalkma. Yoksa pişman ederim seni. Ne anlattın ona?
Hiç, sadece onu görmek istedim.
Sadece benim dediklerimi yapacaksın. Tamam mı? Yoksa anandan doğduğuna pişman olursun. Anladın mı? Anladın mı dedim.
Belkıs abla. Affedersin, misafirin mi vardı?
Yok. Ben zaten çıkıyordum. Belkıs Hanım, <laughs> tekrar tebrik ederim size. Bir dahakine nişanlımla tanıştıracağım sizi. İyi akşamlar.
Belkıs abla, var mı bir isteğin?
Yok, teşekkür ederim.